Resulullah, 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 Resulullah. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على
Kutlu Doğum Haftası sebebiyle hazırladığımız programımıza hoş geldiniz.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Onu müjdelemişti günler. Rebiülevvel ayının 12. gecesi, günlerden pazartesi. Amine'nin gonca gülü, İbrahim'in duası, İsa'nın muştusu. Bahardı. Yeryüzü berekete kanmıştı. Hazreti Amine, aminler arasında Muhammed'in sancısındaydı. Ve Hazreti Amine evladına yanmıştı. Gelmeden daha adını İncil ve Tevrat yazmıştı. Sureti gibi sireti de güzeldi. Zira ahlakı Kur'an'dı. Sağ elime güneşi, sol elime ayı verseler, ben yine davamdan vazgeçmem diyerek zulüm ve haksızlıklarla dolu bir toplumdan tarihe damgasını vuran altın nesiller yetiştirmişti. O, kendisine önerilen dünyalıkları reddetmiş, yetimden, öksüzden, mazlumdan yana olmuştu. Gönüle giden, ilim üreten, adalet, sevgi ve merhamet yayan bir medeniyet kurmuştu. El emindi, güvenilir insandı. Hristiyanlara, gidin mescidimde ibadetinizi yapın diyecek kadar hoşgörülüydü.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman etmiş olamazsınız buyuran, bize insanı insan yapan değerleri yaşayarak gösteren kutlu Nebi. Şefkat Peygamberi. Taif'te taş yağmuruna tutulmuşken, Taif halkına Allah'tan hidayet ve merhamet dileyecek kadar yüreği şefkat ve sevgiyle dolu. Hayvan haklarına son derece önem verdi. Haksız yere bir serçeyi bile öldürenden Yüce Allah kıyamet gününde hesap soracaktır, dedi. Tabiatı sevmeyi öğretti. Çevreyi kirletmemeyi öğretti. O bize Allah'a iman edip onu sevmeyi, ibadetlerle hayatımızı anlamlı kılmayı, dürüstlüğü, emaneti korumayı, iyilik yapmayı, iyi ve yararlı insan olmayı öğütledi. Kutlu doğum. Hazreti Peygamber'i anmak, daha da önemlisi onu anlamak. Bu hafta onun hayatımızı aydınlatan insanlık ve merhametini, insaf ve adaletini, kerem ve cömertliğini, kısaca insanlığa sunduğu değerleri anlayıp, hayatımızı onun yüce ahlakıyla güzelleştireceğimiz bir tazelenme mevsimi. Bu hafta çok sevdiği çocuklara onu tanıtma, sevdirme ve çocukları onunla buluşturma zamanı. Bu hafta, ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu konuda Allah'ın koyduğu ölçülere titizlikle uymanızı tavsiye ederim buyruğu üzerine tekrar düşünme fırsatı. Bu hafta sevgili Peygamberimizin gönülleri sevgiyle birleştiren çağrısına kulak vererek, sahih dini bilginin ışığında manevi hayatımızı zenginleştirmenin, barış ve esenlik içinde güvenle yaşamanın, uzaklıklarımızı yakın etmenin ve kardeşlik köprüsünde birlikte yürümenin vakti. Gel ey Nebi! Gönlümüzün bozkırları seni bekler. Gel ey Muhammed! Bahardır, dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır. Sana öylesine muhtacız ki.
Kana bulandı dünya, çiçek açmaz oldu baharlar. Dünyada barış acımasızca katledildi. Dinmedi gözyaşlar. Gel ey Nebi, getirdiğin evrensel çağrıyı anlamaya ve bütün bunların özünde barındırdığı ruhu çağımıza taşımaya muhtacız. Hiç kimse sevilmedi onun kadar ve özlenmedi onun kadar hiç kimse. O, Yunus Emre'nin dilindeki aşk, Mevlana'nın dilindeki rahmet, Ahmet Yesevi'nin dilindeki hikmet peygamberi, Hacı Bektaş Veli'nin dilindeki eşsiz baba ve insan. O, alemlere rahmet olarak gönderilen hayat güftesi. O, Rabbimizin terbiyesiyle yetişmiş bir ahlak abidesi. O çaresizlerin çaresi. O kimsesizlerin kimsesi. O vefanın zirvesi. O sevgi tohumları atıp kardeşlik duyguları yeşerten, toprağa yağmur, karanlığa nur, beşeriyete gurur ve gönlümüze sürur olan sevgililer sevgilisi. Semada yankılanan ezanlarda Muhammed Resulullah, ismi her anıldığında dudaklarda salavat, ona yazılan, onu anlatan nice kaside ve naat, ona olan sevdayı dile getirir. Her biri ayrı bir tat. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl diye ifade edilen bir aşktır sevdayı Muhammedi. Bu öyle bir sevda ki, aşıklar onun için yanar, sadıklar onun için ağlar. Ya Nebi, şu halime bak! Nasıl ki bağrı yanar gün kızınca sahranın, benim de ruhumu yaktıkça yaktı hicranın.
Hak aşığı, bağrı yanık Yunus Emre'nin dilinde, Süleyman Çelebi'nin mevlidinde, Fuzuli'nin su kasidesinde Sevda-i Muhammedi. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, mahşer.